Homeopatik ilaçlar nerelerden elde edilir?
Homeopatik ilaçlar bitkilerden elde edilebilir, minerallerden elde edilebilir, hayvansal ürünlerden veya hayvanların bizzat kendilerinden elde edilebilir.
Homeopatik ilaçlar nasıl kullanılır?
Homeopatik ilaçların kullanımı da hastanın durumuna bağlı olarak değişir. Hastalığın seyri sırasında akut olması, kronik olması veya perakut olmasına göre değişebilir. Her 10-15 dakika arayla veya saatler arasıyla veya bir hafta veya bir ay arayla gibi değişik sürelerde ilaçların kullanımı mümkündür. O hastaya bağlı olarak değişir.
Homeopatik ilaçlar nasıl saklanır?
Homeopatik ilaçları saklarken gün ışığından uzak tutmaya özen göstermek gerekir. Ayrıca da parfüm gibi, deodorant gibi, güçlü dezenfektan gibi güçlü kokulardan uzak da tutmak gerekir. Bu şekilde yıllarca saklanabilir.
Homeopatik ilaçlar nerelerde etkilidir?
Homeopatik ilaçlar cerrahi işlem gerektirmeyen tüm vakalarda, tüm hastalıklarda kullanılabilir. Geri dönüşümü mümkün olan tabii ki yaşam gücünün hastalığın üstesinden gelebilecek kadar yaşam gücünün olduğu ve cerrahi işlem gerektirmeyen her hastalıkta homeopatik ilaçlardan faydalanılabilir.
Kanalımızı beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın lütfen.